Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde çizgisel menüsünden yuvarlatma ve kombine iz düşüm komutlarını tanıtacağım. Çizgi komutumu alıyorum. bir ve iki nokta çizgi komutumu kullanarak OK dedim. Yine çizgi komutumu alıyorum. Yuvarlatma komutumu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yuvarlatma işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Eğrilik veya teğet diyerek işlemi gerçekleşiyor. Yine buradan yumuşaklık yani estetik oranını ayarlayabiliyorum. Yine ikisi uzun, gördüğünüz gibi bir iki kısa dediğim zaman işlem gerçekleşebiliyor. Çeşitli yuvarlamaları yapabiliyorum. Kesme dediğim zaman ise iki ucumda kesme işlemi gerçekleştirmeyecek gördüğünüz gibi. Yine ikisini kes dediğim zaman ise kesme işlemini gerçekleştiriyor. Birincisini kes dediğimde kesme işlemini gerçekleştirdi. İkincisini kes dediğim zaman ise diğer tarafı keserek işlemi gerçekleştirmiş olacak. Kesme diyorum. Okeyleyerek işlemi gerçekleştiriyorum. Sil komutumla siliyorum. Ve diğer komut olarak kombine iz düşümünü seçtim. Birinci yerimi seçiyorum. Z yönünde yukarı doğru. Eğim verdim. Yine ikinci yerimi seçiyorum. Bu sefer negatifte. Verdim, okeylediğimde işlem gerçekleşmedi. Yönümü bu sefer Y yönünde veriyorum. Bu iki noktanın tam iz düşümüne göre bir eğri oluşturuyor ve bu eğri gördüğünüz gibi bu iki çizginin tam X ve Z eksenlerini seçtiğim zaman iki çizgimin tam kesiştiği noktaya bir eğrimi oluşturdu. Okeylediğim anda ise işlemi gerçekleştiriyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.